Merhaba arkadaşlar. Ben İnşaat Mühendisi Şükrü Uçar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi İşletme ve İktisat bölümlerinde okutulan ortak ders olan Finansal Yönetim dersi ile ilgili sizlere bir soru örneği çözeceğim. Şimdi arkadaşlar bizlere sorumuz şu. İlk iki yıl boyunca yüzde otuz oranında, daha sonra ise sonsuza kadar sabit yüzde on oranında büyüyeceğini düşündüğünüz bir şirketin hisse senetlerine yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Şirketin en son dağıttığı temettü ise hisse başına iki T L. Sizin istediğiniz getiri oranı ise yüzde yirmi. Şimdi şirket hisse senedinin bugünkü piyasa değeri ne kadar olmalıdır diye bize bir soru sorulmuş. Şunu öncelikle belirtelim arkadaşlar. Burada teorik değeriyle ilgili bir formül verilmiş. Belki hatırlarsınız, tıpkı tahvildeki gibi. Bakınız tahvilde burada kupon faizdi, burada temettü gelmiş. Buradaki beklenen getiri oranı tahvilde ise piyasa faiz oranıydı. Ancak tahville hisse senedinin arasındaki fark şu arkadaşlar. Tahvil bir borçlanma senedi, hisse senedi ise bir ortaklık senedidir. Dolayısıyla siz bir şirkete ortak olabiliyorsunuz hisse senedini alarak. Dolayısıyla sonsuza kadar da gidebilir. Tahvilde böyle bir soru gelmez arkadaşlar. Bu ancak hisse senedine böyle bir soruyla karşılaşabiliriz. Şimdi burada verilenlerin ne olduğunu yan tarafta çözeceğiz arkadaşlar. Formülümüzde bakınız ilk iki yıl boyunca diyor yüzde otuz. Daha sonra ikiden sonra ikinci yıldan sonra yani D üç ve kapsayan sonsuza kadar yüzde on büyüme gerçekleşiyormuş. Biz tabi bu formülün ne kadar uzatacağımızı bilmiyoruz. Onun için bunun yerine bakınız bir formül geliyor burada. Bunların ne olduğunu şimdi tek tek inceleyelim arkadaşlar. Şimdi biz ne dedik? İlk iki yıl boyunca büyümeyi growth değil mi? yüzde otuz. Dividend yani temettü kar payı iki T L'ymiş. Üçüncü yıl ve sonraki yıllar için büyüme yüzde on olarak bekleniyormuş. Bu ise gördüğünüz arkadaşlar getiri oranı, yani bir diğer adı da öz sermaye maliyeti demek arkadaşlar. Kimi yerde K Ö, kimi yerde K E, kimi yerde sadece K olarak da görebilirsiniz. Şimdi bizim arkadaşlar şöyle bir formülümüz daha var. Bu da işte ne demek? Bugünkü teorik değeri hesaplarsak birinci zamandaki tüm kar paylarının bugünkü değerler toplamı T sıfır zamandaki yani bugünkü zamandaki hisse senedinin teorik değerine eşit olacaktır diyoruz. Bunu devam ettirirsek bu formülü, işte burada da ikinci zamandaki tüm kar paylarının bugünkü değerler toplamı birinci yıldaki hisse senedinin teorik değerine eşit. Devam ettirelim. İşte bizim aradığımız formülümüzü şimdi geliyoruz. Bu da işte arkadaşlar üçüncü zamandaki tüm kar paylarının toplamı ikinci zamandaki hisse senetlerinin teorik değerini veriyor. Biz bunları tek tek şimdi hesaplayalım.
Temettü, birinci yıldaki temettü miktarı arkadaşlar. Bir yıl önceki yani son en son kullanılan temettü miktarı iki T L'ymiş. bir artı büyüme G, bu da temettümüz iki T L çarpı bir artı yüzde otuz, yani birinci yıl yüzde otuz büyüme iki virgül altmışmış. Gelelim ikinci yıl temettümüz ne olacak? Bir önceki yıldaki bulduğumuz temettü miktarımızı bulmuştuk iki altmış. Artı yine ikinci yılda da büyümemiz yüzde otuz, üç virgül otuz sekiz bulduk. D üçe gelelim. Bir önceki yıldaki dağıtılan üç otuz sekiz. Büyümemiz burada değişti arkadaşlar. Ne demiştik? İlk iki yıl boyunca yüzde otuz, sonraki yıllar yüzde on. yüzde onu koyduk. Demek ki üçüncü yıldaki temettü miktarımız da üç virgül yedi yüz on sekiz T L'ymiş. Gelelim bu bulduklarımızı burada bu formülde yerine koyalım. D üçü bulmuştuk. üç nokta yedi yüz on sekiz bölü öz sermaye maliyeti oranı veyahut da getiri oranı eksi büyüme. Büyüme sıfır nokta on. Sonraki yıllar dedik ya. otuz yedi nokta on sekizmiş. Şimdi bu bulduğumuz değeri getiriyoruz arkadaşlar. Bu bulduğumuz değerleri hepsini yerine yazıyoruz. İşte D biri bulduk iki altmış bölü bir artı birinci yılda şey K Ö'nün e, oranı üç otuz sekiz D iki yine yazdık yerine. Tabi bu katsayılara dikkat ediyorsunuz. Birinci yıl, ikinci yıl. Burada ise ikinci yılın toplamı olarak alıyorsunuz. Üçüncü yıl değil. Niye? Ne dedik? Üçüncü zamandaki tüm kar paylarının bugünkü değerler toplamı ikinci zamandaki hisse senedi teorik değerine eşittir demiştik. Burada yerine koyuyoruz arkadaşlar ve bir hisse senedinin değerinin otuz nokta otuz üç T L olduğunu görüyoruz. Diyelim ki soruda ilk iki yıl boyunca değil de üç yıl boyunca veya dört yıl boyunca şeklinde verilmiş olsaydı eğer, mesela üç yıl boyunca deseydi, burada D üçü de hesaplayacaktık arkadaşlar. Aynı bu şekilde üç olacaktı burası, D üç bölü bir artı K Ö üzeri üç artı bundan sonrası ise hisse senedinin şey, ikinci teorik yılının değil de üçüncü teorik yılını yazacaktık buraya. Bölü yine bir artı K Ö üçüncüsünü, üçüncü yılının kökünü alacaktık. Yani şuradaki formülümüz arkadaşlar D dört bölü K Ö eksi G olacaktı. Yani bu ne kadar boyunca giderse daha sonrakileri formülasyonumuzda bu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tekrar ediyorum, hisse senetleri bir ortaklık senedidir. Sonsuza kadar da ortak olabilirsiniz şirkete. Tahvil ise bir borçlanma senedidir. Bizlerin Facebook grubunda arkadaşlar AUZEF İşletme diye bir grubumuz var. Buraya üye olmak için gerçek kimliğinize ve gerçek profilinizde bizlere başvurduğunuzda sizleri üyeliğe kabul etmekteyiz. Arkadaşlar derslerinizde başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.